Bu gezegende hiçbir şey yok Mini. Ama yine de araştırmak zorundayız. Bu bizim final ödevimiz. Ha! Haklısın Mini. Hem böylece ödevimiz kolayca bitecek. Bu da ne? <laughs> Eski bir kaya olmalı. Bana pek kaya gibi gelmedi. Ahşap bir kutu. Bir şapka. Bence bu gezegende henüz göremediğimiz gizli bir şeyler var. Evet, araştırmaya devam etmeliyiz. Bu şapka Neşe'ye çok yakışır, öyle değil mi? Olmaz Mani, şapkayı incelemeliyiz. Buraya nasıl gelmiş, nasıl üretilmiş? Mini, yapma ne olur, sadece bir şapka. Bizim gibi araştırmaya gelen pembe gezegenli biri bile bırakmış olabilir. Peki öyle olsun. Takmadan yolu boynuna, renkler dolsun dünyana. Pembe gezegenin gücüyle tüm parıltılar Dayon'la çalışmak ve ona iyice alışmak istiyorum. Şimdi gelirim. <laughs> Işın gücü! <laughs> <laughs> Hakim olması çok zor. Heh, i̇şte bu. Seviyesi ayarlanabiliyor demek ki. Acaba bu iki tuşa aynı anda basarsam ne olur? Sanırım bu bir hataydı. Aa! Abla, Yumak, ablam nerede? Demek yine madalyonla gökyüzüne gitti. Ama Zuzu bizi bekliyor. Unuttu mu yoksa? 啊啦！ denememelisin Neşe. Haklısın beni. Bundan sonra yanımdan hiç ayırmayacağım bu küçük kitapçığı. Neşe, bak sana ne getirdik. Aa, bir şapka. Son araştırma yaptığımız gezegende bulduk. Sana çok yakışır diye düşündük. Çok güzel değil mi? İlginç görünüyor. Teşekkür ederim arkadaşlar. Benim şimdi gitmem gerekiyor. Bugün Suzuya sözüm var. Görüşürüz Neşe. Zuzu'ya giderken şapkanı takmayı unutma olur mu? Merak etme Mani unutma. Bizi de ara. Şapka nasıl duracak merak ediyorum. Mutlaka arayacağım. Görüşürüz. Abla! Abla! Geldim. Nerede kaldın abla? Geç kalacağız. Zuzu bizi bekliyor hemen hazırlanıp geliyorum Mutlu. çof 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 Haydi çatlak patlak oynayalım. O çatlak patlak yüz yuvarlak. <laughs> Çok seviyorum ben bu oyunu. El ele tutuşalım. Neşe şapkayı neden kafana takmıyorsun? Haklısınız Mini ile Mani'yi de arayalım mı? Şapka onların hediyesi. Nasıl durduğunu merak ediyorlar. Merhaba. Şapkayı da istediğiniz gibi yanımda getirdim. Takarken görmeniz için de sizi aradım. Bakın bakalım yakışmış mı? Evet. Abla, neler oluyor orada? Madalyon niye yere düştü? Ablam yok. Bir anda kayboldu. Nasıl olur? Şapkayı takar takmaz kayboldu. Ah, o şapkada gizli bir şeyler olduğunu biliyordum. takınca beni buraya getirdi. Belki bir daha takarsam geri dönerim. Ne oluyor böyle? Aa, toprak kayıyor. Çok ilginç bir yer burası. Kaktüsler hareket ediyor. Dünyada böyle bir yer olduğunu sanmıyorum. Başka bir gezegende olmalıyım. Ne yapacağım ben şimdi? Dünyada değil, ayda değil, pembe gezegende değil. Hiçbir yerde yok. Hmm. Bence bizim esrarengiz gezegene gidip yeniden bakmalıyız. şapkayı orada bulduk çünkü. Haklısın Mini. Gözden kaçırdığımız bir şeyler olmalı. bir hareketlilik var. Neşe mi yoksa? Evet Neşe. Onu bulduk. Ha, olamaz. Yine kayboldu. Ha, olamaz. Hmm, neredeyim ben böyle? Dünyada olmadığım kesin. Hey bu benim şapkam. Geri verir misin lütfen? <laughs> Zibni oyun oynamaya kararlısın. Oh! Üzgünüm Çiçek. Bu şapka benim. Nerede hala Çiçek varsa hep oraya gidiyorum. Şeker ağaçlarının olduğu pembe gezegene gitseydik bari. Ha! Bu nasıl olur? Tam olarak istediğim yere geldim. Şapkanın özelliği buymuş demek ki. Neşe pembe gezegende. Demek ki şapka onu pembe gezegene götürdü bu defa. Hemen pembe gezegene dönelim Mani. Neşe orada bizi bekler mutlaka. Yeniden kayboldu. Ama nasıl olur? Bir dakika bir dakika. Şimdi de Mars'ta. Aa! Yine kayboldu. Ha! Buldum. Jüpiter'de. Tüm gezegenleri sırayla geziyor. Belki de şapka onu ele geçirdi ve bırakmıyor. Onu gezegenden gezegene sürüklüyor. Neşe'ye bir an önce ulaşmalıyız. Satürn'de. Uranüs'e geçti şimdi. Kayboldu yine. Oh, kim bilir nerede belirecek şimdi. Neşe. <laughs> Bu şapka bir harika. Çok özür dilerim Neşe. Şapkayı incelemeden, denemeden sana vermemeliydim. Her yerde seni aradık. Çok korktuk. Başta ben de korkmuştum. Ama şimdi buradayım. Şapkayı istersen geri alabilirim Neşe. Bu çok tehlikeli bir şapka. Arkadaşlar sakin olun. Şapkayı çözdüm. Nasıl oluyor bilmiyorum ama şapkayı takınca gitmek istediğim yere gidiyorum. Tahmin ettiğim gibi. Şapkayı bulduğumuz gezegende gizli bir şeyler var. Öyle sıradan bir gezegen değilmiş. Çok gelişmiş bir uygarlık yaşamış olmalı. Işınlanmayı bile bulmuşlar. Hem de bir şapkayla. Sizlere iyi keşifler arkadaşlar. Ben dünyaya dönüyorum. Şapka? Daha önce hiç bu kadar güzel bir şapka mı olmamıştı Mani? Teşekkür ederim. Görüşürüz. Üzülme Mutlu. Ablan gelir birazdan. Midi ile Mani onu mutlaka bulur. Ne oluyor Yumak? Oh, ne Nerede neredeydi? Ne <laughs> Merak etmeyin döndüm işte. Küçük bir gezintiye çıktım sadece. Akıllı kızım benim. Teknolojiyle bilimle ilgilenmen beni çok <laughs> mutlu ediyor. Teşekkür ederim babacığım. Pembe gezegende teknolojiye ve bilime çok önem veriyorlar. Sürekli yeni icatlar yapıyorlar. Oo, çok önemli bir konu. Bizim gezegenimiz için de öyle. Haklısın baba. Biz de sürekli araştırıp yeni cihazlar icat ediyoruz. Ama ben farklı bir şey yapmak istiyorum. Değişik bir şey. Pembe gezegendeki teknolojiler gibi. Abla. Efendim mutlu. Abla. Hadi dışarı çık da oynayalım Şimdi gelemem Mutlu Çok önemli işlerim var Neymiş o işler? Yeni bir icat yapıyorum Bir buzmatik İstediğim yeri buza çevirecek Harika Mutlu <laughs> oh, Yumak Aferin sana Ben göreve hazırım Görev mi? Sana yeni icadın için yardımcı olacağım abla. Deney tüpleri, cihazlar, vidalar bunlar tam bana göre. Madem öyle hadi gel sen de. Bu <laughs> Mini şuraya bak. Dünyaya iki şapalat gelmiş. Neredeler peki? Tam olarak neşelerin bahçesinde. Neşeye haber vermeliyiz. Çıkmak istiyor abla. Hah, bu defa olacak abla. Umarım öyle olur mutlu. <laughs> Çok komik görünüyorsun abla. <laughs> Kaç saattir arıyorum. Neşe bir türlü yanıt vermiyor. Bir an önce dünyaya gitmeliyiz. Haklısın Mini. Neşe'yi de aramaya devam edelim. Sonunda test etme zamanı geldi. Hemen deneyelim abla. Hadi bas düğmesine. Bas. <laughs> A -a. Yumak senin ne işin var orada? Seni gidip haylaz Yumak seni. Nasıl çıktın oraya? Merak etme Yumak. Alacağım şimdi seni oradan. <laughs> Hadi şimdi Hadi gel. Dikkatli ol abla. İşte indik. Şimdi olmaz yumak. Buzmatik sonunda hazır. Onu deneyeceğiz. Hadi abla, çalıştır artık. Aa. Çalışmıyor. Ee, tekrar dene o zaman. şordun sonunda çalış Neşe hemen madalyonu kullanmalı ve şapalatları kontrol altına almalısın. Şapalat mı? Ne şapalatı? Ben ondan bahsetmiyordum ki. <laughs> ha? Siz ne zaman geldiniz? Takma yolu boynuna, renkler dolsun dünyana. Pembe gezegenin gücüyle tüm parıltılar seninle. bakalım buraya. Işık gücü. Benden kaçamayacaksınız. Benden <laughs> kaçamayacaksınız. Uf, oh, yakalayamıyorum. Neşe, dünyaya doğru yola çıktık. Biraz daha dayan. Onları yakalayamıyorum. Çok hareketliler. Sabitleyici kullan Neşe. Yani ışın gücünü hedefine kilitlemelisin. Böylece kaçsa da yakalarsın onları. buraya. İşte bu kadar. Sıra sende. Oh. <laughs> Şimdi küçülüm bakalım. Neden hala küçülmediler? Şimdiye kadar çoktan küçülmüş olmalılardı. <laughs> ah, ama bu nasıl olur? <laughs> Arkadaşlar, başım büyük dertte. Neler oluyor Neşe? Madalyonun ışın gücü şapalaklara etki etmiyor. Ha, direnç kazanıyorlar. Yani pembe gezegen ışınına alışıyorlar. Bu yüzden onları artık etki etmiyor. Peki ben şimdi ne yapacağım? Onları oyalan eder. Kitchen <laughs> mesa. çok soğuk. Ah, şapalatları buzla yakalamışsın. Ama nasıl olur? Madalyonda böyle bir özellik yok ki. Buzmatik. Bu benim icadım. Yani mutluyla bizim icadımız. Mutlu? Bu, tabii üzerinde biraz daha çalışmamız gerekiyor. Mutluyu kurtarabilir misiniz? Merak etme Neşe. Ben şimdi hallederim. Çalışıyor abla. Sonunda başardık. Ee, ha? Tebrik ederim Mutlu. Neşe ile birlikte çok güzel bir icat yapmışsınız. Sayenizde şafalanlar yakalandı. of neler olmuş burada böyle? <laughs> Şapalatları kilitli fanusa koydum. Umarım bir daha kaçamazlar. Merak etmeyin. Eğer kaçarlarsa, onları süper icadımız buzmatikle bu yakalarız. <laughs> Madalyonun özelliklerini yükseltiyorum Neşe. Böylece bir daha böyle bir sorun yaşamayacaksın. Teşekkür ederim Mini. Ya, o, kim korkar şapalatlardan hepsini yakalarım ben, hepsini. <laughs>